Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Düşmanların saldırılarından, hilelerinden kurtulmak için ne okuyabiliriz? El-Mü'min suresinin 44. ayetini okuyabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ufevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Gerçekten Allah kulları gören bir basirdir. İnşallah bunu okur isek 3 defa yahut 11 defa düşmanların hilelerinden kurtulmuş oluruz. Cevşen okumaya devam ediyoruz. Zırhı giyiyoruz. Cevşen 1001 isim demek, zırh demek. Esma-i Hüsna zırhını giyiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya zen ni'meti sabiga. Ey bol nimet sahibi. Ya zer rahmetil vasi'a. Ey geniş rahmet, merhamet sahibi. Ya zel hikmetil baliga. Ey tam hikmet sahibi. Ya zel kudretil kamile. Ey mükemmel kudret sahibi. Ya zel hüccetil kati'a. Ey varlık ve birliğine kesin delil sahibi. Ya zel kerameti zahira. Ey açık ikram sahibi. Ya zel sıfatil aliye. Ey yüce sıfatlar sahibi. Ya zel izzeti daime. Ey daimi izzet sahibi. Ya zel kuvvetil metine. Ey sağlam ve sarsılmaz kuvvet sahibi. Ya zel minneti sabika. Ey geçmiş minnet sahibi. Hizmetten önce peşin nimetler ikram eden, ihsan eden, veren Rabbim. Subhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman. Hallisna minen nar. Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman, emniyet, güvence talep ediyoruz senden. Koru bizi cehennemden. Ölüm ve idam intizarında bulunan bir adam sehpanın tezyin ve süslendirilmesinden zevk ve lezzet alabilir mi? Her insan fani, herkes her an ölecek yaşta. Dolayısıyla dünyevi nimetlerden uzak durup Onlardan lezzet almamak için rabıtayı mevt önemlidir. Ölümü düşünmek lazım. Dolayısıyla kabir hayatını düşünmek lazım. Yani idam olunacak bir kişiyi düşünelim. Biraz sonra asılacak. O kişiye istediğiniz teklifte bulunun. Hani sana şu kadar köşk, saray, yalı, şu kadar para, makam, mevki, rütbe verelim. O kişinin yüzü güler mi? Gülmez. Az sonra idam olacak. Biz de her an ölecek yaştayız. Dolayısıyla ölümü düşünüp ölümün hakikatini bilmek lazım. Yani dünya hayatında ne kadar güzel, aldatıcı, cazip, fettan şeyler olsa da, sehpa ne kadar süslü görünse de bizler ölüm ve idam intizarında bulunan bir kişi gibiyiz. Zevk ve lezzet almamamız gerekiyor. Helal dairedeki lezzetlere kanaat edelim inşallah. Rabbim şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Es-sebebü kel fail yapsın inşallah. Sevdiklerimizle, tanıdıklarımızla bu videoları paylaşalım. Onların hidayetlerine vesile olur isek onların sevaplarından Rabbim bize pay verecek. Durduk yere sevap kazanmış olacağız. Allah'a emanet olun.